Unutur bazen sevdalılar. Kimdir aşk, nedir derdi, sonunda aşk yendi, ne ektiyse biçti kalp gülmedi.
Vallahi özlemişim ha. Şimdi görünce bir tuhaf oldum. Aşk gibi bir şey hissediyorum galiba.
Aşkın gözü körmüş, sonunda öğrendi. Son bir şans ver bize, dön bir bak geçmişe. Ne kadar mutluyduk, hatırla gel uyma ellere. Son bir şans ver bize, dön bir bak geçmişe. Aşkı yazmıştık göklere. Yarım kalmış bir hikaye, tekleyen bir kalplerinde. Of olmalıyız ey aşk, biz seninle. Aşkı buldum gözlerinde. Yarım kalmış bir hikaye, tekleyen bir kalplerinde. Of olmalıyız ey aşk, biz seninle. Aşkı buldum gözlerinde. Unutur bazen sevdalılar. Kimdir aşk, nedir derdi, sonunda aşk kaderi yendi. Ne ektiyse onu biçti kalp gülmedi.
Ya ben ne diyeceğimi bilemiyorum şu an ya.
Aşkın gözü körmüş, sonunda
Seni görene kadar hayatım sanki bu köyden ibaret gibiydi. Ama şimdi eskiden bambaşka bir hayatım olduğunu hatırladım.
İçli konuşmalarına alışık olmasam da hoşuma gitti biliyor musun? Ee, burada böyle mi duracağız? Ya köy yakın mı? Hadi kalk gidelim hemen. Nasıl bir yerde yaşadığını çok merak ediyorum.
Ya köy, köye gideceğiz zaten de önce şurada bir yerlerde bir şey yeseydik ya. Heh, bu arada Melisa'cığım bir konuda çok dikkatli olmamız lazım, tamam mı? Ya bizim daha önceden sevgili olduğumuz anlaşılmamalı, tamam mı? Yani sanki sen annemin arkadaşıymışsın gibi davranacağız.
Nedenmiş o?
Ya çünkü burası köy.
Yani daha önce köyde yaşamış olsan anlardın.
Ne oluyormuş ki öyle olunca?
Yürü, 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 yürü. Ee, anlatsana. <laughs> Haberler sende. İstanbul nasıl?
Anlatacağım anlatacağım. Gel önce bir oturalım.